Arkadaşlar, kanalıma Hoşgeldiniz. Bu akşam konseyde kim elenecek? Arkadaşlar, bu akşamki konseyde elenme yapılması halinde hislerime göre adaya feda eden isim Sude olacak. Tahminim bizi zorlayan bir konsey fakat SMS bakımından dinç olan Ayşe, Evrim ve Barış'ın bu haftaki potada çıkabilme ihtimallerini daha yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu akşam Survivor'da konseyde eleme yapılması halinde hislerime göre adaya feda eden isim Sude olacak. Tahminim bizi zorlayan bir konsey fakat SMS bakımında dinç olan Ayşe, Evrim ve Barış'ın bu haftaki potada çıkabilme ihtimallerinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.